Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün Yusuf'la beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada bir öncekininden e, birkaç e, dakika sonra oynuyoruz. Evet, savaş topu oynayacağız. Ben Jacky ile hemen hazır verdik ve oyuna başlıyoruz. Bugün dördüncü videomuz. İki tanesini yükleyemedik, birini yükledik. İnşallah bunu da yükleriz. Sesim çok kötü ya. Nasıl ya? Atsana. Heh.
Para para para. Para para para.
Yazık oldu sana. Bordo bereliye.
Senin bu Brock'tan çektiğin nedir ya? İki basın şutunu tutuyor.
Harika gol.
Ya ben çıkamazsın oğlum.
Tamam, çık çık zaten. Arkadaşlar iki dakika benim bir interneti ayarlayıp gelmem lazım.
Hadi artık hadi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hazır verdim. Hadi Yusuf.
Tamam.
Bir gün yirmi saati kalmış. Büyük ihtimalle yarın e, pazartesi kaç gibi açılır?
On.
Yok lan.
O değil değil mi? Hangisi oğlum?
Mega kumbara.
He. Yarın açılmaz ya.
Pazartesi diyorum ben.
He. Mega Kumbara'dan herkese gelecek değil mi?
Galiba. Ama ilk üçe de gelebilir. Herkese mi geliyor arkadaşlar? Bir yorumlara yazın ya.
Bir ben, iki kimdi?
Atalay.
Atalay, üçte, üçte Kartal.
Nasıl o ya? Çıkış yapma. Ben şu görevi bitirmek istiyorum. sekiz savaş kazanı. Hadi Yusuf.
Ne?
Hızlı seri olmamız lazım. Hızlı kupa kasmaya çalışmıyor muyuz? Şu bir.
Hızlı at hızlı.
Çık önümden.
Harika.
yirmi dört dakika ay saniyede maç bitiyor.
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Bakmam lazım. Lobi.
Oh.
Savaş günlüğü de on beş saniye önce dört yüz kupaya ulaştığında maçlar ben bin, bin dört yüz kupayım. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Yusuf, sana hiç star hediyesi gelmiyor mu?
Sıra diğerlerim bitti benim.
Şaka yapıyorsun ya. Tam ben yüz kupa daha kasınca star hediyesi geliyor bana. Bugün o star hediyesini alalım. Ve hiçbir şey çıkmazsa.
Ben atayım bunu da ver.
Hı.
Atayım dedim, verdin.
Evet.
Ben bitti zannettim. O yüzden sana baktım.
Ya öldürsenize. Harika. Abi çok hızlı bitiyor ya. Harbiden dünya rekoru kırdık arkadaşlar. Şunun bir hilesini bilen bir mesaj at. Bir yorum atsın bakayım.
Acaba ben bunda yerele girebilir miyim? Ana top bendeymiş lan.
Evet. Şu bir.
Şu da iki olacak neyse. <laughs>
Arka... Ne yapıyorsun ya?
Shelly ne yapıyor? Shelly ya. Shelly bizim kaleye mi?
Şikayet edeceğim ben bunu. Şikayet edeceğim.
Niye? Ne?
Şikayet edeceğim oğlum, bana ne?
Niye niye?
Geriye atıyor topu.
Bak gol yiyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar biz bu maçı geçip gelelim.
Bence.
Arkadaşlar şikayet etme, etmeyi bulamadık. Allah'tan yendik. Bakın son golde aferin Yusuf. Son golde çok saçma bir şey oldu bak. Şey oldu, ben soldan aktım, tamam mı? Adamlar falan kızıyor, içeride savaşıyor, beni görmüyorlar. Ben köşeden gittim, gol attım.
Evet, hadi Yusuf.
Hadi Yusuf.
Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, alan vuran karakter, yıkıcı karakter eşittir maçı kazanmak.
Görelim bakalım.
Ama bizde yıkıcı karakter yok.
Ben varım.
Hayır, sen yıkamıyorsun. Çık.
Yapabiliyorum.
Çık.
Hı.
Tamamdır.
Yıkabiliyorum ben. Bak.
Hayır, yıkamıyorsun.
Bak deneyim.
Deneme.
Tamam.
Gol.
on altı saniye.
Yine
Ay yirmi altı saniye.
abi dünya rekorunu ezip geçiyoruz ha.
O sırada dünya rekoru on saniye.
Oğlum sen niye lobiye döndün?
Şeye bakacağım.
Bak hadi hızlı ol. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu mega kumbarayla ilgili bizi bir bilgilendirin ya. Nasıl bir şey, nedir ne değildir. Hadi.
Ama Miko nerede ya? Sıralamaya bakacağım.
Oğlum Miko'da sıralamaya giremezsin.
Neden?
Yerel. Savaşçılar. Hmm. Miko.
Oğlum bin yapan var ya.
Benim de bakmam lazım lan. Miko yok.
Harbi yok.
Şöyle bir baksam. Oğlum biz mi körüz lan?
Yok yok. Hadi.
Ha ben de merak ettim şimdi lan.
Hadi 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 hadi.
Geç geç geç. Geç.
Haydi haydi haydi.
Geç.
Hadi.
Dur bir.
Miko yok işte.
Miko nasıl yok?
Hadi.
Sen nereden biliyorsun o zaman bin yapan var diye?
Ha, ben öbür karakterlere bin yapan vardı biliyorum.
E zaten var oğlum.
Hı?
Zaten var.
Ben bin yapan olduğunu bilmiyordum.
Oğlum üç bin yapan var lan, ne diyorsun?
Yok.
Var.
Yok.
Sadece silindi şeyi.
Kim yaptı?
Hayra. Yok hayra değil. Yabancı biri.
Penguen biz oynadık o zaman.
Ya bir git gözünü seveyim.
Evet.
Yalan.
Oynamadık mı?
Gerçek değil arkadaşlar. Gerçek olan değil.
Ha. Ben gerçeği sandım.
Pas lan pas.
Çaldım. A- atamıyordum ha. Yemezsiniz değil mi onu da? Sambacak. Ya var ya. Son doksan sekiz can.
Mico'da yüz kupayı kastık arkadaşlar. yüz dört kupayı Mico'da artık.
Bu arada birinci olman imkansız.
Evet. En fazla yüz milyon. Türkiye'de ben yerele baktım. Lira.
Oğlum Hıra'nın bizde oyna oynaması için bizim kaç bin kupa olmamız lazım. Senin haberin var mı? Benimkinin elli katından fazla. Adam elli bin kupadan fazla oğlum.
elli bin kupa maksimum.
Ee,
Fazla olamaz ya.
olabilir.
Olamaz.
Sonrasında kasabiliyor. Ama bir şey vermiyor. Beyler hepsini çektim de bir işe yaramadı.
Nasıl çekiyorsun sen kimsin?
Jackie.
Ha.
Arkadaşlar ben normalde Jackie'yi sevmiyorum ha. Çünkü bir keresinde mega kutu açmıştım. Yeni karakter geldiğini bilmiyordum. altı yazmıştı. Ve benim bütün aksesuarlarım, yıldız güçlerim tamdı. Karakter çıkacak sandım. Jackie çıktı. O zamandan beri nefret ediyorum.
Ha, sıcak bölge ve knockout açıldı.
Yusuf, B'yi açmak için iki tane şeyi vereyim mi? İki tane elmas.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sen seç.
Hadi. Sıcak bölge.
Söyle lan söyle.
Oğlum sen seç.
Ha, sıcak knockout olsun oğlum.
Knockout işte.
Ha, knockoutsa ben bununla oynamam, bununla oynarım.
Evet. O ne? O ne?
He.
Parmağını nasıl çıkarttın öyle? Git ya.
Evet arkadaşlar, bundan sonra knockout'la devam edeceğiz. Biri öldü. Biri daha öldü. Biri daha öldü.
He, ben de.
Biri öldü. Biri daha öldü. Biri daha ölecekti, ölemedi. Biri daha öldü. Maç bitti.
Tekrar tekrar
Yıldız oyuncu benim.
Tekrar.
Tıt tırı tıt.
Arkadaşlar mega kutunun kaldırılmasına üzüldünüz mü yoksa sevindiniz mi?
Vallahi ben geri gelsin isterim ama star yıldızları da kalsın. Star yıldızları bence güzel.
Ama mega kutunun yanında hiçbir şey.
Ama bundan kostüm falan da çıkıyor.
Ondan da karakter çıkıyor.
Ondan karakter çıkarabilmek için. Ay.
Ne?
Boşver.
Ben öldüm. Bu. Alalım kanka.
Harikayız. Muhteşemiz.
Bu videoyu kaç like bekliyoruz?
Sıfır. Üç like. Üç like arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum. Yusuf yine mi öldü?
Evet.
Tek kaldım lan.
Tek atarsın sen onlara ya. Sıkıntı yok. Portalı kullan. Portalı kullan.
Lan ben tek başıma ne yapabilirim ya?
Portalı kullan dedim.
Hayır ya.
Darryl Git abi ya. Uy. Uy. Uf, o neydi ya? Gördün mü?
Hayır. Ya hayır ya.
Tek attı ya. Adam tek atıyor. Öyle değil ya.
Ya git. Ya yeter ya.
Ne oldu?
Ya hep full siz ölüyorsunuz.
Bizim yaşadığımızda senin de öldüğün oluyor.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Önceki maç öldün.
Hiç olmadı öyle bir şey.
Öldün. Önceki maç.
Bir kere oldu. Siz bir maçta iki kere ikisinde de öldünüz. Hatta üçünde de. Yok ikisi.
Somebody call for Surge?
Bana vurmuyor ben.
I got the juice. Take it easy, bro.
Arkadaşlar konuşmayacağım. Konsantre olmaya çalışıyorum.
Somebody call for Surge? Feel the surge!
Hadi bakalım. Biraz sesi açayım o zaman. Hadi.
Ne oldu?
Hazır ver.
Söyle, bağırmana gerek yok. Stresten oyundaki kavga etmeye başladı. Ha.
Let's party!
Kata sen Surge müsün gene?
Evet.
Frank'i nasıl alacağız? Ve özellikle Leon'u alacağız.
Surge, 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 surge! Drink up! Yo, dude! I'm so awesome!
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. on sekiz dakika zaten geride bırakıldı. Hepinize iyi günler, teşekkürler.